Nükleik asitlerle ilgili sorumuzu çözelim. Diyor ki canlılarda D N A ve R N A olmak üzere iki çeşit nükleik asit bulunuyor. Buna göre D N A ve R N A için aşağıdakilerden hangisi ortaktır diye sorulmuş. Diyor ki kendini eşleyebilmek kime ait olan bir özellik? D N A molekülüne. D N A molekülü replikasyon olayıyla kendisini kopyalayabiliyor ama R N A molekülü kendini eşleyemiyor hocam. Biz ortağı arıyoruz. Amino asit taşıma, bu işi yapan R N A kimdir? Taşıyıcı R N A yani tRNA moleküldür. tRNA molekülü sitoplazmada bulmuş olduğum amino asitleri protein sentezi sırasında nereye taşır? Ribozoma taşır. D N A molekülünün böyle bir görevi yok hocam. Çift zincirli olan kimdir dersek ikili sarmal yapıya sahip olan D N A molekülü olduğunu biliyorum. Nükleotit polimeri olma hem D N A hem de R N A nükleotit adını verdiğimiz yapı birimlerinin bir araya gelmesiyle oluşan polinükleotit zincirleridir. Dolayısıyla nükleotit polimeri olma hem D N A hem de R N A için ortak. E şıkkına da bakalım. Riboz şekerine sahip olan R N A molekülüdür. D N A'da deoksiriboz beş karbonlu şekeri olduğunu biliyoruz. Hangisi hem D N A hem de R N A için ortaktır diye sorulmuş. Cevabımız D seçeneği olur. Hücre ile ilgili sorumuzu çözelim. Diyor ki bir araştırmacı bir hücreyi hayvan hücresi mi bitki hücresi mi olduğuna karar verebilmek amacıyla mikroskop altında incelemiş. İnceleme sonucunda bu baktığı hücrenin bitki hücresi olduğu sonucuna varmış. Buna göre araştırmacının bu sonuca varmasında aşağıdakilerden hangisini gözlemlemesi etkili olmuştur diye soruda bize sormuş hocam. Hücre iskeletine baktığımız zaman hem bitki hücrelerinde hem de hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunduğunu biliyorum. Buna bakarak bu araştırmacı bu hücre bitkidir, hayvandır diyemez. Golgi aygıtı aynı şekilde hem bitki hücrelerinde hem de hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunan bir organeldir. Salgı ve paketlemeden sorumludur. Peroksizoma baktığımız zaman yine aynı şekilde bitki ve hayvan hücrelerini ayırt etmekte kullanamayacağımız bir organel. Bitkilerde de hayvanlarda da içerisinde katalaz enzimi bulunan hidrojen peroksitin suya ve oksijene dönüşmesi de etkili olan peroksisom organeli ortak olarak bulunuyor. Çekirdek hücrenin prokaryot mu ökaryot mu ayrımında kullandığımız bir yapıdır hocam. Hem bitki hücrelerinde hem de hayvan hücrelerinde çekirdek bulunur ama merkezi kofuldan bahsediyorsak bitki hücrelerinde bulunan bir organeldir. Bitki hücreleri yaş ilerledikleri zaman ne yapıyor diye sorarsak kofulları birleşerek kocaman bir kofula dönüşüyor. Biz bu kofula verdiğimiz isim merkezi koful adını veriyoruz. Bir araştırmacı mikroskop altında merkezi kofulu görüyorsa bu hücrenin bitki hücresi olduğu sonucuna ne yapabilir ve varabilir? Hangisi doğrudur diye sorulmuş. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Canlıların sınıflandırılması ile ilgili sorumuzu çözelim. Diyor ki aşağıdaki grafikte K özelliğinin bir canlı türüne ait olmuş olduğu şube ve aile kategorilerindeki oranları verilmiş. Buna göre K özelliklerinden hangileri olabilir diye sorulmuş. Şimdi biz canlıları sınıflandırırken sınıflandırma basamaklarını kullanıyoruz. Neydi bunlar? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı diye yazı veriyorduk. Buraya baktığımız zaman aleme gidildiğinde ya da türe gidildiğinde değişen neler vardı hocam? Bazı özellikler vardı. Birey sayısı aile basamağında şubeden daha fazla diye gösterilmiş. Yanlış hocam, aleme gidildikçe birey sayısı artıyor. Türe gidildikçe birey sayısı azalıyor. Bu ifademiz hatalı hocam. İkincisi Ortak gen sayısı alemden türe gidildikçe bir ortak gen sayısı ne olmasını bekleyelim? Artmasını bekliyorum. Dolayısıyla aile basamağında K özelliği fazla, şubede az. Dolayısıyla bu iki nolu öncülümüz ortak gen sayısı K özelliği olabilir hocam. Üçüncüsü protein çeşitliliği. Aleme gidildikçe çeşitlilik artıyor, türe gidildikçe çeşitlilik azalıyor diye ifade ediyoruz. Burada protein çeşitliliğinin aile basamağında çok, şubede az olduğu gösterilmiş. Tam tersi olması gerekirdi. Şubede çeşitlilik daha fazla. Bu ifademiz K özelliği olamaz. Çarpı yaptım. Son öncüle bakalım. Biyokimyasal benzerlik. Tür basamağına gidildikçe canlılar birbirine daha çok benziyor. Benzerlikler artıyor. Aleme gidildikçe benzerlikler azalıyordu. Dolayısıyla biyokimyasal benzerlik familya yani aile basamağında daha fazla, şubede daha az olabilir mi? Olabilir. Hangileri K özelliğine bu öncüller olabilir diye sorulmuş. Cevabımız iki ve dört, yani ne olur dersek D seçeneği olur. Hücre bölünmeleriyle ilgili sorumuzu beraber çözelim. Diyor ki bir insana ait olan hücrelerde mayoz ve mitoz olmak üzere iki çeşit bölünme gözlenir. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisi mayoza özgüdür? Sadece mayozda görülür diye soru bize sormuş. Homolog kromozomların birbirinden ayrılması mayozda anafaz bir evresinde görülen bir olaydır. Mitozda bu olay görülmez. Mitozda kardeş kromatitler ayrıldığını hatırlayalım. Kromatin ipliklerin kromozomlara dönüşmesi profaz evresinde görülen bir olaydır. Dolayısıyla hem mitozda hem de mayozda profaz görüldüğü için yine mayoza özgüdür diyemiyoruz. Kromozomların hücrenin orta kısmına dizilmesi metafaz evresinde görülen bir olaydır. Metafazda kromozomlar hücrenin orta kısmına, ekvatoral düzleme diziliyorlar. Sentrozomların iğ ipliklerini oluşturması insana ait olan hücrelerde sentrozom bulunuyor. İğ iplikleri oluşturması mitozda da mayozda da görülen bir olaydır. Dolayısıyla bu da ortak. Kardeş kromatitlerin zıt kutuplara çekilmesi mayozda anafaz ikide kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyor. Mitozda da anafaz evresinde kardeşler birbirinden ne oluyor? Ayrılıyorlar. Dolayısıyla kardeşlerin zıt kutuplara çekilmesi hem mitozda hem de mayozda ortak ama homolog kromozomların birbirinden ayrılması sadece mayoza özgü olan olayımız. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Kalıtım soy ağacı ile ilgili sorumuzu çözelim. Diyor ki aşağıdaki soy ağacında X'e bağlı çekinik alelle aktarılan kırmızı yeşil renk körlüğü hastalığının kalıtımı verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye soru bize sormuş. Yapmamız gereken öncelikle numaralı bireylerin genotiplerini bulabilmek hocam. Bir nolu bireye baktığımız zaman dişi birey taralı gözüktüğü için X küçük R, X küçük R yazdım. iki nolu birey sağlıklı gözüküyor. X büyük R, Y yazdım. beş nolu birey kız çocukları X X yazdım. Babadan bir tane büyük R, anneden bir tane küçük R almak durumunda. üç ve dört nolu bireylere baktığımız zaman dört nolu birey taralı gözüküyor. X küçük R, Y yazdım. altı nolu birey taralı bir erkek, renk körü bir erkek, X küçük R, Y yazdım. altı nolu bireyin renk körü olabilmesi için annesinden hastalık genini alması gerekiyor. Dolayısıyla bir küçük R olması lazım.
üç nolu bireyin fenotipini dış görünüşüne baktığımız zaman sağlıklı olduğunu görüyoruz. Bir tane büyük R olması gerekiyor. Şimdi beş ve altı nolu bireyleri ne yapalım? Çaprazlayarak K bireyinin genotipini tahmin edelim. Çaprazladığımız zaman ne olması gerekir dersek X büyük R, X küçük R, ardından bir X büyük R Y, sonrasında X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y şeklinde olabilecek genotipleri K bireyinin yazdık hocam. Öncülere beraber bakalım. Üçüncü birey ile beşin genotipleri farklıdır diyor. beşe bakıyorum büyük R küçük R, üçe bakıyorum büyük R küçük R. Bunların genotipleri farklı değil, aynı demesi gerekirdi. A şıkkını eledik hocam. İkinciye baktım. Altıncı birey renk körlüğü genini dörtten almıştır diyor. Altıncı birey renk körü babasından Y almıştır. Annesinden renk körlüğü alelini almış, genini almış. Bu ifademiz de yanlış bir ifade. Üçüncü öncül ikinci birey homozigottur diyor. İki nolu bireye baktığımız zaman X büyük R Y görüyoruz. Bu birey homozigot değil hocam. İki tane X kromozomu olsaydı belki homozigot olma durumundan bahsedebilirdik. Birinci bireyin sağlıklı erkek çocukları olabilir diyor. Birinci birey renk körü bir dişi, bütün erkek çocuklarına X küçük R vereceği için, babadan da Y gideceği için bütün erkek çocuklarının renk körü olmasını bekliyorum. Sağlıklı erkek çocukları ne olmaz? Olmaz diyoruz. Son öncüle bakalım. K bireyinin renk körü olma olasılığı sağlıklı olma olasılığına eşittir diyor. Baktığımız zaman renk körü olma olasılığı yüzde elli, sağlıklı olma olasılığı da yüzde elli. Dolayısıyla K bireyinin renk körü olma olasılığıyla sağlıklı olma olasılıkları birbirine eşittir ifadesi doğru olur. Hangisi doğrudur diye sorulmuş. Cevabımız E seçeneği olur. Azot döngüsüyle ilgili sorumuzu çözelim. Diyor ki azot döngüsünün nitrifikasyon basamağı ile aşağıdakilerden hangisi sağlanır diye sorulmuş. Kısaca özetlemek istiyorum. Havadaki azot toprağa iki şekilde bağlanır. Ya abiyotik ya da biyotik faktörlerle. Abiyotik olarak toprağa yıldırım ve şimşekle bağlanır. Toprakta nitrat tuzları meydana gelir. N O üç meydana gelir ya da dediğim gibi havadaki azot bağlayıcı bakteriler tarafından havadaki azot toprağa ne oluyor? Bağlanıyor. Bu toprakta bulunan nitrat tuzları kimler tarafından? Bitkiler tarafından kullanılır. Bitkileri kimler tüketir dersek hayvanlar tüketir. Bitkiler ve hayvanlar zamanı geldiği zaman ne olacaklar? Ölecekler ve organik atıklara dönüşecekler. Bu organik atıklar ayrıştırıcı canlılar tarafından, çürükçüller tarafından neye çevrilecek? Amonyağa dönüştürülecek. Ardından bu amonyak nitrit bakterileri yardımıyla, ki kendileri kemosentez yapıyorlar, neye dönüşüyor? Nitrite dönüşüyor. Ardından nitrat bakterileri yardımıyla da bizim bu nitrit bileşiğimiz nitrata dönüşüyor. Şu gördüğümüz olaya, amonyağın nitrata dönüşmesi olayına bizim verdiğimiz isim nedir diye sorarsak nitrifikasyon ismini veriyor. Soru bizden zaten burayı soruyor. Bu arada bir devamı da var, söyleyelim. Bu topraktaki nitrat tuzlarının atmosfere geri döndürülmesi olayına verdiğimiz isim denitrifikasyon olayı ismini vermiştik kıymetli hocam. Hemen bunu da yazalım ve öncülerimize beraber bakalım. Birinci öncül diyor ki azotlu organik atıkların ayrıştırılması, bu olay ayrıştırıcıların işidir. Nitrifikasyon olayında bu istediğimiz şey gerçekleşmiyor. Birinciyi almadık hocam. Bizim aradığımız Amonyağın nitrite dönüşmesi, nitritin nitrata dönüşmesi gibi bir şey arıyorum. Amonyağın nitrit ve nitrata dönüşmesi bizim istediğimiz şeydi hocam. Cevabımız B ama diğer öncülere de bakalım. Topraktaki azotlu tuzların atmosfere verilmesi denitrifikasyon olayıdır. Bu ifademiz aradığımız cevap değil hocam. C'yi de eledim. D şıkkına bakalım. Atmosferdeki azotun topraktaki azotlu tuzlara dönüşmesi olayı azot fiksasyonu, azot bağlama olayıydı. Abiyotik ya da biyotik olarak gerçekleşebiliyor. Bunu da eledim hocam. Bitkilerin azotlu atık oluşturması, bitkiler ve hayvanlar öldüğü zaman organik atıklara, azotlu organik atıklara dönüşüyorlar. Bu da bizim nitrifikasyon olayında gerçekleşebilen bir olay değil. Hangisi nitrifikasyon basamağında gerçekleşen olaydır diye sorulmuş. Amonyağın nitrit ve nitrata dönüşmesi olayı bizim aradığımız cevap. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Bu soruyla beraber denememizdeki soruların çözümlerini tamamladık. Bir başka deneme sorularının çözümünde görüşmek üzere.